Evet arkadaşlar, FilmArtı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere 18 günlük tam kapanma dönemi için izleyebileceğiniz 18 film önerisiyle geldik. Film sıralamasını son 5 film hariç ailecek izlenmeye en müsait olan filmden en namüsait olan filme doğru sıraladık. Son 5 filmi kesinlikle ailelere önermiyoruz. İlk filmimiz Buz Devri. Artık biliyoruz ki harika animasyon filmleri gönüllerimizi fethediyor. Ama bu her zaman böyle değildi. Bu algının yıkılma sürecindeki en önemli filmlerden biri kesinlikle Buz Devri. Ben genelde dublaj film izlemem ama bu filmde maksimum keyif almak istiyorsanız lütfen Ali Poyrazoğlu ve Haluk Bilginer'i barındıran kadronun dublaj versiyonunu izleyin. İnternette genelde bu versiyon yer alıyor ama televizyonda farklı versiyonuna denk gelmiştim. Allah korusun. İkinci filmimiz Netflix'te de bulunan The Blind Side yani Kör Nokta filmi. Gerçek hayattan ayarlanmış bu filmde varoşlularla zenginler arasındaki fırsat eşitsizliği ve bir kişinin ön yargılarının kırılmasıyla ortaya çıkabilecek mucize anlatılıyor. Filminin başrolünde Quentin Aaron ve Sandra Bullock yer alıyor. Bir diğer filmimiz My Name is Khan yani Benim Adım Khan. Khan, Hindistanlı Müslümanların sıklıkla sahip oldukları soyad. Bu filmde 11 Eylül sonrası Amerika'daki Müslümanların neler yaşadığını görüyoruz. Başrolde Shah Rukh Khan yer alıyor. Einstein ve Eddington. Savaş zamanları toplumları daha milliyetçi ve daha katı olduğu zamanlardır. Bu durum bilim camiasında da geçerli. Birinci Dünya Savaşı zamanında geçen bu filmde Albert Einstein yerçekim kuramına yeni bakış açısı getiriyor. Bu bakış açısının Newton'dan farklı olması ve Einstein'ın Alman Üniversitesi'nde akademisyen olması İngilizlerin hoşuna gitmiyor. Andy Serkis ve David Tennant'ın başrollerinde olduğu bu filmde Rebecca Hall da oynuyor. Bir sonraki filmimiz Türk filmi Beynel Milal. Özgü Namal, Umut Kurt ve Cezmi Baskın'ın başrollerini paylaştığı bu filmde 12 Eylül sıkı yönetiminin yerel halk ve çalgıcılar üzerindeki etkileri trajikomik bir şekilde anlatılıyor. Filmin bence bir kusuru olmamakla birlikte keyif almanızı umuyorum. Bir sonraki filmimiz Gizli Güzellik. Hayatı boyunca insanlara pozitif mesajlar vermiş, çevresine hep olumlu örnek olmuş baş karakterimiz Howard, çocuğu vefat ettikten sonra tam bir çöküntüye uğrar. Ortağı olduğu şirkete ne sahip çıkar ne de satılmasına izin verir. Artık ortaklarının bir çözüm bulması lazım. En sevdiğim oyunculardan olan Will Smith'e bu filmde Helen Mirren, Kate Winslet, Keira Knightley ve Edward Norton eşlik ediyor. Bir sonraki filmimiz Pacific Rim, Pasifik Savaşı. Bize dinozorların milyonlarca yıl önce neslinin tükendiği söylendi. Bu filmde öyle değil ve tekrardan dünyayı işgal edebilecekleri bir yol bulmuşlar. İnsanların son umudu ise devasa robotlar. Aksiyonun eksik olmadığı bu filmde görsel efektler de sırıtmıyor. Filmde Charlie Hunnam, Charlie Day, Rinko Kikuchi ve İdris Elba bulunuyor.
Bir diğer filmimiz Six Underground. Bu film de yine Netflix'te yer alıyor. Netflix yapımı. Kendini ölmüş olarak gösteren bir iş adamı üst düzey yetenekleri olan ekip kuruyor ve herkese bir sayı veriyor. Kimse diğerinin adını bilmiyor. Genelde çok karakterli filmlerde karakterleri tanıtmak için uzunca bir süre harcanır ama bu film öyle değil. Aksiyon sahneleri kıvamda olmuş, filmde eksik bir yön bulunmuyor. Filmin başrolü Deadpool filmlerinden tanıdığımız Ryan Reynolds. Bir diğer filmimiz Intern yani stajyer. Yaşanmış haliyle karakteri demode olmuş bir adam. Kendine çılgınlık olarak gelebilecek kadar modern bir şirkette stajyer olmak ister. Karakterimiz gençlerin arasında yer bulabilecek mi? Filmin başrollerini Robert De Niro efsanesi ve Anne Hathaway paylaşıyor. Bir diğer filmimiz Logan. Süper kahraman filmlerinden sıkıldıysanız baştan uyarayım, bu film öyle bir film değil. Bu filmde bir insan olarak yaşlanmış, yıllarını savaşa vermiş bir adamın hikayesi var. Öncesinde çekilmiş herhangi bir filmi izlemenize de gerek yok. Sadece Logan'ın hızlı iyileşme yeteneği olduğunu bilin yeter. Başrollerine Hugh Jackman, Patrick Stewart ve Dafne Keen var. Bir diğer filmimiz zamanının efsanesi Minority Report yani Azınlık Raporu. Eğer bir gün cinayetleri önceden gören bir sistem geliştirseniz ve bu sistemden sonra tek bir cinayet işlenmemiş olsa da bu sisteme ne kadar güvenebilirsiniz? Tom Cruise'un başrolünde olduğu bu filmde ona Colin Farrell, Samantha Morton eşlik ediyor. Müzikallerden hoşlananlar için bir diğer önereceğim film La La Land yani Aşıklar Şehri. Müzikallerden nefret etmiyorsanız bu film sizi cezbedecektir. Blues'un insanın içine alan atmosferinde iki karakterin tanışması ve devamındaki yolunu izleyeceksiniz. Biliyorum konu klişe ama filmin hikayeyi işleyişi harika. Başrolünde Ryan Gosling ve Emma Stone yer alıyor. Film Stone'a en iyi kadın oyuncu Oscar'ı getirdi. Bir diğer önerimiz Prestige, Inception, Tenet, Interstellar yokken Nolan gene harika işler çıkarıyordu. Rakip sihirbazlar ve ucundan Tesla Edison kavgası ilginizi çekiyorsa buyurun Prestige'e. Hugh Jackman, Christian Bale, Scarlett Johansson, Michael Caine, Rebecca Hall ve Andy Serkis yani kadro Şampiyonlar Ligi. Split, parçalanmış bir ergen kız grubu kaçırılır ve hapsedilir. Buradan kaçma planları yapan grupta Casey haricindeki herkes o zamana kadar her şeyden habersiz, şımarıkça hayat yaşıyorlardır. James McAvoy'un oyunculuk dersi verdiği bu filmde ona yeni yıldızımız Anya Taylor-Joy eşlik ediyor. Her. Taze Joker'imiz Joaquin Phoenix'in başrolünde oynadığı bu filmde oyuncuya Amy Adams ve sesiyle Scarlett Johansson eşlik ediyor. Konumuz ise yapay zekalar hayatımıza ne kadar dahil olabilir ve duygu sahibi olabilir mi? Daha önce bu konuda bir film izlediyseniz, konudan bıktıysanız ya da ilginizi çekmiyorsa gene de bu filme şans verin. Bir diğer filmimiz Predestination yani Kader Ajanları. Film nedir? Nasıl yapılır? 97 muhteşem dakikayı barındıran bu film tam bir değeri bilinmemiş hazine. Seri saldırılarda bulunan bir bombacının peşinden giden adam bu yolda yüzünü kaybeder ve son görevine hazırlanır. Başrollerde çok sevdiğim bir oyuncu olan Ethan Hawke ve Sarah Snook var.
American History X, Geçmişin Gölgesinde. Irkçılığın iflah olmaz bir hastalık olarak tanımlanabileceği günümüzde hala bu konuda yeterince yol kat edebilmiş değiliz. Vücuduna Nazi sembolü dövmeleri yapacak kadar faşist olan baş karakterimiz Derek'in yolculuğunu onun ağzından dinlediğimiz kısımları fazlasıyla etkileyici. Filmin başrolünde Edward Norton var. Ve son filmimiz Cloud Atlas, Bulut Atlası. İç içe birden fazla zamanda akan hikayeler aslında birbirini ne kadar etkiliyor. İlk izlemede anlamanın zor olduğu bu yapımda geçmişten geleceğe uzun bir yolculuğa çıkacaksınız. Film başrollerinde Tom Hanks, Halle Berry, Hugo Weaving gibi efsaneleri barındırıyor. Evet arkadaşlar, filmlerimiz bu şekilde. Umarım izlersiniz filmleri ve beğenirsiniz. Aşağı geri dönüşlerinizi yorum olarak bekliyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, her halükarda abone olmayı unutmayın.